Anneye de içir. Al anneannene de ver.
Trafoda yangın çıktı. İşte herkes dumandan da boşa gitti.
Herkes Orada kimse kalmadı.
Düğün iptal oldu.
Etkilenen var mı?
Yok, etkilenen bir şey yok. Kimse bir şey olmadı.
Son iki. Abi bu arkadaş içeride kalmış. Biraz duman yutmuş.
Bir yangın ihbarı aldık. Elektrik panosunda kısa devrenin olduğunu, patlama seslerinin duyulduğunu duyunca ekiplerimizi yönlendirdik. 4 dakika içerisinde olay yerine intikal ettik. 5-6 ekiple birlikte olaya müdahale ettik. Yangını söndürdükten sonra binayı tahliye ettik. Zaten önemli bir hadise değildi. Yine kısa devre. Geçen sefer olduğu gibi yine düğün salonlarında yazın hem sıcaktan hem aşırı yüklenmelerden dolayı kısa devrelerin olduğu zaten görülmekte. Müdahale ettik. Vatandaşlarımızı tahliye ettik. Herhangi bir sıkıntılı durum yok. Sağ olun. Sizler de buraya kadar geldiniz. Bu olaylarda her zamanki gibi bize destek vermektesiniz.